Biraz şaibeli bir soru. Yani bunda birkaç çeşit yol var. Çok da karşılaşılan bir sorun bu da aynı şekilde. Burada şöyle oluyor. Kirayı yani e, taşınmaz satıldıktan sonra taşınmazın mülkiyet hakkını alan üçüncü kişi taşınmazla birlikte aradaki sözleşmeye de taraf oluyor aslında. Şimdi sözleşmeye taraf olduğu için ortada bir sözleşme var. Sen bu sözleşmeye devam etmen lazım. İşte sözleşme süresi ne zaman bitiyorsa. Fakat burada şöyle bir durum var. Ee, üçüncü kişi girdikten sonra eğer ki boşalttırmak istiyorsa kalk, tak diye çıktı, çıkartamaz tabii ki de hemen böyle hızlı bir süreçte. Bir ay içerisinde taşınmazı aldıktan bir ay içerisinde bir ihtarda bulunarak çıkmasını talep edebilir. Daha sonra altı aylık bir süremiz var. altı ayın sonunda çıkartıp kendisi geçebilir. Ama şöyle, bu da kendi ihtiyacı varsa, kendisi oturacaksa. Orada da şöyle şartlarımız var bizim. Şimdi kiracının sözleşmeye uyduğunu düşünüyoruz. Hiçbir sorun yok. Hiçbir işte komşularıyla sözleşme süresi de aynen devam ediyor.
Ve sözleşme süresi de devam ediyor olarak düşünelim.
Burada şöyle bir husus oluyor. Sözleşme, yani üçüncü kişi, bu satın alan kişi, mülkiyet hakkını edinen kişi kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu veyahut da bakmakla yükümlü olduğu kişilerin oraya oturacağını ispat etmediği takdirde boşaltamaz. Burada ispat yükü biraz zor. Bir de şöyle bir durum var. Burada kötü niyetli alan kişi, ben diyor bu evi diyor boşaltırtacağım diyor. Kalkıyor gidiyor evi başkasına kiraya veriyor. Burada çok önemli bir durum var. Vatandaşlarımız bunu çok kaçırır. üç yıl içerisinde, yani o taşınmaz boşaltıldıktan üç yıl içerisinde eğer ki başkasına verilirse o yer, şimdi çünkü kiracının orada bir oturma hakkı vardı, o elinden alındı. Kiracı buna ilişkin dava açarak bir yıldan az olmamak koşulu ile kira bedellerinin tazminini alabilir. Çok önemli bir husustur. Yani burada da yine kanunumuz kiracıyı korumak.